Evet, toplandık gidiyoruz. Bu güzel yere veda ediyoruz. Evet, kamp alanından bir çift beni buraya kadar bıraktı, Ayvalık sapağına kadar. Şu beyaz araba gidiyor. Buradan otostop. Bugün tişörtüm beyaz. Krem. Beyaz. Hangi renk bu? Of, çok iyi oldu. Evet, bugünkü olayımız gezmek. Ambulanstaki yüz on iki acildeki kızlar bana baktı. Baktı, bakabilir. Ne olacak yani? Tatlı çocuğum. Enerjim tavan. Bu sıcağın altında böyle geziyorum enerjik bir şekilde. Bakacaklar tabii. Sen bekle orada bir. Şu emniyet kemerlerimizi falan bir takalım. Polislik yapayım mı lan burada? Ha? Yapayım mı polislik? Oh! Mis! Gez Baltacı. Abi burada da kaldırım yok ki ya. Şu an otostop çekmiyorum. Bilerek çekmiyorum. Çekmeyeceğim. Yürümeyi özlemişim, yürüyeceğim. Çekmeyeceğim otostop. Ha, olur da böyle bir şey durursa inerim. Bir durmazlarsa çekmiyorum otostop, yürüyeceğim. Yürümeyi özledim. İki gündür yatıyorum zaten. Ya gerçi dün şelaleye çıktık aslında ama hani çantasız yürüdüğüm zaman ona ben yürümek demiyorum, anladınız mı? O yüzden iki gündür yürümüyorum diyorum. Öyle işte. Şimdi Ayvalık'a doğru gidiyorum. Cunda Adası'na gideceğim. Biraz da insanların içine karışalım. Hep dağda, ormanda böyle. Arada lazım. Biraz gibi bir gün abi, bir gün böyle, anladın mı? Bir gün. Bir gün insanların içinde kalacağım. Ondan sonra devam. Böyle su aldım. Bursa su. Çok güzel su. Ücretsiz reklam yapıyorum şu an. Bursa su. Ee, bana teşekkür ediyorum Bursa suya buradan. Evet, Edremit sapağından bir arkadaş aldı beni. Gömeç'e kadar bıraktı. Gömeç'te arabadan indim. İstanbul'dan bir arkadaşımla denk geldim. Onlar da Ayvalık'tan tatilden dönüyorlarmış. Beni gördü. Öyle bir ayaküstü selamlaştık. Ailesiyle beraberdi o da. Şimdi Ayvalık'a doğru gidiyoruz. Ayvalık. Cunda Adası'na gideceğim. Ondan sonra keyfime göre hareket edeceğim. Keyfime göre. Kafam nereye ben oraya. Kafama göre gidiyorum. Evet, bir tane abi aldı beni Gömeç'ten. Az önce bir araba durdu. Tam buraya geldim. Daha otostop çekmedim. Durdu, bana diyor ki yirmi liraya bırakırım seni diyor Ayvalık'a. <laughs> Ya yemin ederim var şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. yirmi liraya seni Ayvalık'a bırakırım dedi bana. Lan yirmi lirayı ne yapacaksın? yirmi liraya ne yapacaksın? Ne yapacaksın? yirmi lirayı ne alabileceksin kendine? Yok dedim abi. Teşekkürler. Kendine iyi bak. Yolun açık olsun. Şimdi Ayvalık'a az kaldı. iki kilometre, üç kilometre. En kötü yürürüm. Ama biraz sıcak. Belki bir de bu noktalarda alanlar olabilir. Biraz deneyeceğim şansımı. Bakalım. Ayvalık Cunda Adası'na doğru gidiyorum. Şu an Ayvalık'tayım. Cunda Adası'na doğru gidiyorum.
Güzel. Deniz kenarı mis gibi. Temiz deniz havası. Güzel. O Ayvalık'tan Cunda Adası'nı bağlayan bir köprü var. Ben o köprüyü geçince Cunda Adası'na geçtiğini sanıyordum. Yani böyle Cunda Adası'nın merkezine ulaştığımı sanıyordum. Tam Cunda Adası'na geçiyorsunuz o köprüyü geçince ama merkeze bayağı uzakmış. Ee, yürüyordum böyle. Sıra su falan patlamış orada. Trafik vardı. Bir tane abiyle abla, pardon abiyle annesi beni aldı. Dediler gel bu sıcakta yürüme. Bıraktılar şu an sağ olsunlar. Ben de şimdi Cunda merkeze indim. Sahile doğru iniyorum şu an merkezden. Şöyle yani elli metre falan kaldı. Geldim. Bir yemek yemeyi düşünüyorum bir yerde oturup. Biraz acıktım. Bir yemek yiyeceğim. Telefonumu şarj edeceğim. Ondan sonra dolaşırım, bakarım nerelere gidilir burada. Soracağım. Ya kalabalık yerlere girmeyi sevmiyorum ya. Burası çok kalabalık. Amter Market'in önüne geldim. Cunda'dayım şu an. Marketten kola aldım kendime, çikolata aldım. Böyle çikolata falan yiyorum. Enerjim yerine gelsin diye kola falan içiyorum. Müzeler kapalıymış burada. Müzeleri gezemeyeceğim. Çarşıda tur atacağım. Ondan sonra İzmir'e doğru devam. İzmir'e giriş yapalım. Kolay gelsin abi. Allah. Şurada beş dakika oturduk. Adam sandalyeyi ver dedi ya. Sandalyeyi ver dedi ya. Kalk dedi, eşyalarını al dedi. Sandalyeyi ver dedi. Ha, arkada. Yazık. Yazık yani. Gerçekten yazık. Çok yazık. Vallahi çok yazık. Şey demiyorum ya gerçekten. Oturdum orada. Böyle bir kola içtim. Çikolata yedim. Sandalyede. Adam geldi dedi ki eşyalarını alır mısın? Burası vatandaşın oturma yeri değil dedi bu sandalye. Al abi sandalyeni al. Farklı bir şey. Eğer oradan alışveriş falan yapsaydım herhalde oturmama izin verirdi. Ya bilmiyorum ya gerçekten işte böyleleriyle de karşılaşıyoruz yollarda. İşte böyle insanlarla da karşılaşıyoruz. Kimisi evini barkını açıyor, sofrasını açıyor bize. İşte kimisi de oturmuş sandalye ee, onlara böyle şey geliyor, fazla geliyor. Yani bir sandalye oturmuş sanki adamın sırtına çıkmışım gibi hissetti herhalde. Canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Keyfime bakacağım şimdi, hiç şey yapmaya gerek yok. Keyfime bakıyorum. Evet, şu an Cunda sahildeyim. Güzel mekanlar var böyle. Hava yavaş yavaş gün batımına doğru gidiyor. Tekne turları, tekneler var işte. Buradan tekne turları var muhtemelen. Güzel. Sahili güzel Cunda'nın. Tatlı bir sahili var. Tatlı bir sahili var. Güzel bir sahili var. Ama tabii herkes burada şeyinde. Yani nasıl söyleyeyim size? Herkes parasında yani, anladın mı? İşte sezonluk bir yer. Herkes yani şurada düşüp bayılsam buraya gelenler bana bir bardak su verir gibi hissediyorum yani. Yani buraya so- gelip gözmek isteyenler. Abi on birinci günüm. Canın sağlığı abim. Allah razı olsun.
Tam böyle konuşurken sanki kurgu gibi oldu ama böyle kurgu gibi oldu şu an. Utandım gibi biraz da öyle ya. Tam o dayı mesela beni sandalyeden kaldırdı. Burada bir mekan sahibi de dedi ki e, var mı bir şeye ihtiyacın? Çekerken, video çekerken gördü beni. Var mı bir şeye ihtiyacın? Kaç günlük yoldasın dedi. E, yani bir şey oldum şu an ya. İşte kimisi sandalyeden kaldırıyor. E, var mı bir şeye ihtiyacın diyor. Güzel ya. Ama bir suyumu doldurmasını isteyeceğim ya. Şu matarama su koyduracağım abi. Soğuk su dolduracağım abi, bir tane söyleyeceğim. Abi aslında şuna bir soğuk su koyma şansımız varsa çok güzel olur ya.
Başka bir ihtiyacın var mı?
Yok abim, teşekkür.
Ama maddi
Evet, Cunda Sahil Restoran şurası arkadaşlar. Cunda Sahil Restoran. Ben bu mekana geleceğim. Bu Türkiye turunu bitirdikten sonra buraya geleceğim. Yani abim var mı bir şeye ihtiyacın diye soru sordu bana. Yürüyordum öyle yani, önünden geçiyordum uzaklıkta. Gördü beni, kaç gün yoldasın dedi. Duydunuz zaten o sıra. Suyumu doldurdu buz gibi. Kazım abi. Kazım abime buradan sevgi, saygı, hürmet, her şeyimi iletiyorum. İşi gücü rast gitsin. Yani maddi manevi var mı bir ihtiyacın diye de sordu. Ama suyum yeterli. Teşekkür ediyorum ona. Gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum. İşi gücü rast gitsin. Geleceğim yani, ben buraya geleceğim. Başka bir gün geleceğim buraya. İnşallah nasip olursa. Ya dünyada böyle güzel insanlar da var işte ya. Var arkadaşlar, var. Var, gerçekten var. İşte zaten bunları görüyorsunuz ya. Hani on dakika önce adam beni sandalyeden kaldırdı. Kalk dedi, burada oturamazsın dedi. Kalktım oradan, sırtıma çantamı aldım, yürüyordum. <laughs> Kurgu gibi oldu ama yemin ediyorum kurgu değil. Gerçekten şu an çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum şu an ya. Burada öyle bir heykel var arkadaşlar. Anlamını bilmiyorum. Soracağım. Belki anlayan birisi vardır. Şu tekneci abilere soracağım. Annesinin kucağında bir bebek var. Onu soracağım şimdi birine. Bu heykelin burada olmasının sebebi kocası denize açılıyor. Daha da gelmiyor. İşte annesi de çocuğuyla beraber, çocuğu kucağında burada bekliyor. O şekilde güzel bir anlamlı, gayet anlamlı bir hikaye. Anlamlı bir heykel olmuş. Gayet anlamlı. Anlamlı şeyler her zaman güzeldir. Cunda'dan çıkacağım arkadaşlar. Ben aldım alacağım. on dakikada Cunda'dan alacağımı aldım. Şimdi de gidiyorum. Evet, şu an Cunda'da o heykelin arkasında bir mekandayım. Kahve ısmarlamak istediler. Şu an kahve içiyorum. Daha doğrusu İstanbul'dan bir arkadaşımın kuzeni burada işletmeci. İstanbul'daki arkadaşım aradı. Dedi işte kuzenim orada dedi, sana kahve ısmarlamak istiyor dedi. Bir git dedi. Geldim öyle bir kahve içiyorum. Kahvemi içtikten sonra İzmir'e doğru gitmeyi düşünüyorum. Güzel bir yer burası. Şu an sakin, sessiz, esen bir yerdeyim. Güzel.
Evet, kahvemizi içtik. Evet, şimdi yola devam. Burası güzel, dolu. Güzel insanlarla tanışmak motive ediyor. Motivasyonum yükseliyor. Yani çok değişik. Yani gezmek çok farklı bir şey arkadaşlar ya. Yani o kadar farklı ki. Böyle motivasyonunuz bir anda düşünce düşüyor. Bir anda da böyle yükselebiliyor. Burası çok güzel bir sokak. Burayı size göstereceğim. Şöyle bir yer var. Muhtemelen burası akşam çok daha güzel olur. Şöyle Neşe Meyhanesi. Gerçekten çok neşeli bir yer. Hoşuma gitti. Karşı gelen herkese inat, birlikte kalabilmemizin şerefine. Evet, tuttum ben bunu, güzelmiş. Evet, yolda e, fotoğraf çekilmek istedim bir yerde. Bir arkadaştan rica ettim, fotoğrafımı çekti. Bir işletmede çalışıyormuş burada. Çok güzel bir yer, Frank diye. Mekan çok güzel arkadaşlar. Mutlaka gelip görün. Gerçekten tavsiye ediyorum, öneriyorum. Çok güzel. Hoşuma gitti yani, çok tatlı bir mekan. Sokağı da çok güzel. Sokağı da çok tatlı. Saat dört oldu. Yavaş yavaş İzmir'e doğru gidiyorum. Gideyim İzmir'e. Kötü başladık Cunda'da. Ama sonuç olarak güzellikler buldu bizi. Cunda'nın yolları da taşlı ya böyle. Bileğim dönecek gibi söylüyor böyle. Tak tak. O zaman gidiyorum. Ulan o kadar mesaimiz var, insan bir nereye gidiyorsun der. Arada böyle espriler yapıyorum. Neşem böyle keyfim yerine gelince espri yapasım geliyor. Artık Balıkesir'i terk etme zamanı. Ben Cunda'dan alacağımı aldım ya. Güzel yerleri var. Aşıklar Tepesi varmış. Ama çıkmayacağım. Keyfim öyle istiyor. Gidiyorum abi, İzmir'e gidiyorum. Yavaş yavaş İzmir'in sınırlarına girelim. Bu video ile beraber üç tane yüklemem gereken video var. Tak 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 onları yükleyeceğim. İzmir'e gideceğim. İzmir'den sonra İzmir'de bir gün dinleneceğim. İzmir'de Eli Baba'nın yazlığı var benim. Orada bir gün kalacağım. Sadece yatacağım yani sabah. Bu caddeye nereden çıkarım?
Buradan soldan.
Buradan. Eyvallah, sağ olasın. Ondan sonra orada bir gün kalacağım. Videoları yükleyeceğim. Duşumu alırım. Eşyalarımı yıkarım. Çadırımı yıkarım. Ondan sonra yola devam. Devam. Durmak yok. Her şey güzel olacak. Devam. Şimdi bir otostop İzmir'e. Ulan buradan var ya bir tek otostopla İzmir'i bulursam çok güzel olur ya. Hadi bakalım hadi. Güzel enerji hadi. Güzel enerjiyi yollayalım. Hadi güzel enerji güzel. Abim beni burada bıraktı. Amcasını alacakmış. Zaten buraya kadar bırakırım dedi. Bu küçük köye hoş geldin. Küçük köyün girişinde bıraktı beni. Dedi ki amcamı alıp geleceğim dedi. Eğer dedi burada olursan dedi seni yine alırım dedi. Bakalım. Biz şansımızı deneyeceğiz.
Eğer olur da kimse beni almazsa abim zaten gelecek, beni yine alacak. Problem yok. Her şey yolunda. Her şey güzel. Kimse yok, bağırıyorum burada şu an. Mükemmel her şey. Çıkın abi. Mükemmel. Vallahi iyi ki çıkmışım ya. Çok güzel abi. Her şey mükemmel ya. Vallahi bak keyfime bakıyorum. Minibüsçü selektör yapıyor. Minibüse ben elimi indireyim, binmeyeceğim. Hadi abi hadi. Hadi görüşürüz. Sağ ol abi. Otostopa devam. Her şey mükemmel arkadaşlar. Her şey mükemmel. Vallahi mis gibi. Yavaşça İzmir'e geldik işte. Yavaşça İzmir'e doğru gidiyoruz. Hadi bakayım. Alırsanız alırsınız. Almazsanız da çok önemli değil. Vallahi çekmiyorum abi, böyle duruyorum burada. Vallahi duruyorum böyle. Keyfime bakıyorum. Şöyle kendimi çekiyorum. Duruyor. Otostop da çekmiyorum. Şahin içindeki ablam bana çok şey baktı böyle. Ne yapıyor bu deli diyor böyle. Ne yapıyor bu deli manyak. Bakıyor böyle. Allah'a bakıyor. Ha, çekeyim biraz. Almadılar. Abi Şahin'den sonra çıkın. Çık çık. Bomboş. Çıkın abi, çık çık. Trafik polisi de yaptığımız o. Bir, onu, bir trafik polisi olmadığım kalmıştı, onu da yaptık. Abi iyilik bulaşıcı. İyilik yapın, iyilik. İyilik yapın ya, iyilik ya. İyilik bulaşıcı bir şey ya. İyilik yapan iyilik bulur ya. Ayda. Abi keyfinize bakın. Keyfinizi, kalbinizi temiz tutun ya. Vallahi bak. Para, pul, hepsi gelip geçici şeyler bunların. Önemli olan mutluluk, iyilik. Aa, şu yerde bir tane çöp gördünüz mü? Alın çöp kutusunu atın. Dünyaya iyilik ya. Vallahi bambaşka bir... Ya kendime döndüm ya. Gerçekten var ya, kendime döndüm. Kapat. Evet. Şu an İzmir'deyim. Çandarlı'ya doğru gidiyorum. Ee, abim beni Ayvalık'tan aldı. Cunda Adası'ndan. Buraya kadar bıraktı. Bir yerde indi. Ee, sonra tekrar aynı abim aldı beni. An itibariyle Çandarlı'dayım. Çandarlı'ya doğru gidiyorum. Abim beni iki kilometre getirdim seni dedi. iki kilometrelik bir yol geliyorum şu an. Şöyle kasadayım. En sevdiğim yolculuk kasa yolculuğu arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ama burada indirecek beni. Keşke şöyle yüz elli bin iki yüz bin takipçim olsa da abim senin reklamını yapsam bedava. Feda olsun. Canın sağ olsun keşke. Yine yapacağım. Sıkıntı yok. Belki videolarımız falan bir gün patlar. Böyle ünlü münlü oluruz yanlışlıkla. Götüm kalkmaz yani benim ünlü olursam da. Ama bahsedeceğim yani. İzmir Gün Yapı İnşaat arkadaşlar.
İnşaat, tadilat işleriniz varsa İzmir Dikili Gün Yapı İnşaat. Tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, e, İzmir'deki eve geldim. Burada eşyalarımı, çadırımı falan yıkadım. Ayakkabılarımı yıkadım. Tişörtlerimi yıkadım. E, eşyalarımı yıkıyorum işte. E, ondan sonra powerbank'imi falan fulluyorum. Yarın tekrardan yola çıkacağım. E, her şey çok güzel. Gerçekten. E, çok iyi hissediyorum. Enerjim mükemmel. Mükemmel bir enerjiye sahibim şu an. E, Artık Ege'ye doğru. Ege, Ege'deyiz zaten. Ee, Ege'ye geleli çok oldu. Yavaş yavaş Akdeniz'e doğru gidiyorum. Hadi bakalım.